Evet, herkese merhabalar. EKPSS 2021 Ocak ataması sonucu oluşan taban puanlarını anlatacağım size. Yani çok sorular soruyorsunuz YouTube kanalımıza. İşte ben şu puanı aldım, atanabilir miyim hocam? Şu puanı aldım, şansım ne kadar? Hep böyle sorular soruyorsunuz. Yani sorular yağıyor resmen. Yani bir fikir oluşturması açısından böyle bir yayın yapalım istedim. Yani ona göre kendi değerlendirmenizi kendiniz yapın. Evet, görüyorsunuz orta öğretimde memur olarak tercih edenler 95 puana kadar inmiş alımlar. Yani puanlar yüksek, yani yarış zor gerçekten, kolay değil, görüyorsunuz. Akabinde orta öğretim hizmetli kadrosu en son 90 puana inmiş, görüyorsunuz. Yani genel itibariyle hep böyle 90 civarında. Yani orta öğretimde gerçekten yani yarış zor. Ve yani 90 puanın genelde üzerinde alanlar yerleşiyor. Yani buradan anladığımız o. Orta öğretim Diyanet memur yine 90. Orta öğretim Diyanet hizmetli 83. Ön lisans memur 81. Ön lisans hizmetli 83. Lisans memur ise 84 puanla, yani en dip, en taban puan, yani bunlarla alım yapmış. Yani sizler de şimdi bu taban puanlara göre yani 3 aşağı 5 yukarı yerleşip yerleşemeyeceğinizi buradan görebilirsiniz, analiz edebilirsiniz. Ha, şöyle bir istisnai durumlar olabilir, onu söyleyeyim. Mesela bir yeri hiç kimse tercih etmez. Yani mesela bir memurluğu hiç kimse tercih etmez. Kalkar oraya 70 puanlı bir engelli yerleşir. Ama yani esasında talep o kadar çok ki, bir de sayılar o kadar az ki, yani bundan dolayı hani bu da çok zayıf bir ihtimal. Hani hiç kimse tercih etmezse işte ben de 70 puanla yerleşirim düşüncesi de yani biraz sıkıntılı yani bu konuda. Bunların altında puanları olan arkadaşlarımızın şansı var mutlaka. Yani hani çok ümitsiz olmasınlar. Lakin yeni KPSS sınavına da çalışsınlar bu konuyla ilgili. Bir de yani bu atamaların yüksek olması bu puanların biraz daha düşmesi anlamına gelir. Yani ondan dolayı genelde yani taleplerinizi atıyorum CİMER'e yazın, yetkililere iletin. Bu EKPSS atamalarının yükselmesi için mesela oluşan sosyal çalışmalar var, onlara katılın. Yani her şey sizin için neticede. Onun haricinde size ben ne söyleyebilirim? Yani bu noktada yarış zor. Bir de yani EKPSS dışında mesela memurlar.net'e girin. Kurumların böyle engelli aldığı yerler var. Yani sadece EKPSS'den memur, işçi olunmuyor. Mesela belediyeler olsun, bazı kamu kurum kuruluşları olsun, yani engelli kadroları açabiliyorlar. Yani oralara direkt birebir başvurmanız gerekiyor. Bu onların dışında oluşan bir şey benim size söylediğim. Yani herkese başarılar diliyorum. Yani bu konuyla ilgili artık şu puanı aldım atanabilir miyim diye mesaj atmayın. Yani görüyorsunuz manzara ortada. Yani buna göre kendinizin yorumunuzu yapın. Yani bu puanlardaysanız genel itibariyle yani yerleşme ihtimaliniz var. Yani bir de beğenmemezlik de yapmayın bakın. Hani ya ben illaki memleketime yerleşeceğim, böyle de düşünmeyin. Ya yazın yani çıksın bir yer. Yeter ki memur olun. Hani yeter ki devlete yerleşin. Sonrasında ne yaparsınız? Memleketinize gelirsiniz. Yani bu konularda önyargılı olmayın asla. Ondan dolayı yani hele hele bu puanların altında olanlar her yeri yazsınlar. Yani şu puanlar bile esasında yani şu puanları alanların bile çok garantisi yok. Yani neden? Mesela her gün sınava geçenlerin sayısı çok fazla olduğu için ne oluyor? Yani mesela 90.31 ise hizmetli kadrosu, yani bu 92-93'te kapatabilir buraya. Ama dediğim gibi hani şansınız var. Bakın umutsuz değilsiniz. Bu puanların altında alanlar da yani yüzdelik oranla vurduğumuz zaman işte yani bu puanların altında olanların işte yani %20, %30, %40 şansı varsa bu puanlarda olanların %70 şansı var. Ama önümüzdeki sınavlara hani böyle çalışın. Günlük mesela plan program yapın. Ya bundan zarar gelmez neticede. Evet, ben herkese başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Yani bu konuda biz de gerekli girişimlerde bulunuyoruz. Yetkililere bu atamaların sayılarının yükselmesini talep ediyoruz. Yani elimizden geldiğince sizin için gayret ediyoruz. Lakin sizler de bugün CİMER'e yazın yani. Hani EKPSS atama sayılarının artırılmasını istiyoruz diye talep oluşturun. Yani bu sayı ne kadar fazla olursa o kadar çok kulak verilir buna. Yani ondan dolayı yani düşüncelerim acizane bunlar. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.